Gönül dağında kayboldum, yolculuk hiç bitmez. Zamansız rüzgar savurdu, gönlüm hep kederde. Bağlama çalar yüreğimde, türkü dolu dizeler. Kalbimden çıkar sesler, anlatır dertli günleri. Hayat bir türkü, nakaratı rap. Müziğin içinde kaybolur hep. Rüzgar savurur yeni bir heves. Notalar bir olur, kalplerde nefestir. Dağ başında açılsa bahar, çiçekler açar dost. Mazimizde saklı kalan her anı hatırlatır ölmez. Bende bitmeyen bu şiirler yürekten kopup gelir. Geçmişi anarız, bugünle geleceğe umutla bakarız. Hayat bir türkü, nakaratı rap. Müziğin içinde kaybolur hep. Rüzgar savurur yeni bir heves. Notalar bir olur, kalplerde nefestir. Farklı ezgiler birleşir, köprü olur bizlere. Eskisiyle yenisi harmanlanır sözlere. Anadolu'dan yükselir hüzünlü tınılar. Mikrofon elimde, anlatırım onları. Türkünün ahengiyle rap batanda buldum. İçimdeki yangın hislerimle vurdum. Doğunun sesleriyle, batıyla sarılıp geçmiş gelecek her an şimdiyle doldu. Hay! Oh! Hay! Dağ başında açılsa bahar, çiçekler açar dost. Mazimizde saklı kalan her anı hatırlatır ölmez. Bende bitmeyen bu şiirler yürekten kopup gelir. Gelir. Der. Dağ başında açılsa bahar, çiçekler açar dost. Mazimizde saklı kalan her anı hatırlatır ölmez. Bende bitmeyen bu şiirler yürekten kopup gelir. Geleceğe umutla bakarız. Hayat bir türkü, nakaratı rap. Müziğin içinde kaybolur hep. Rüzgar savurur yeni bir heves. Notalar bir olur, kalplerde nefestir. Farklı ezgiler birleşir, köprü olur bizlere. Eskisiyle yenisi harmanlanır sözlere. Anadolu'dan yükselir hüzünlü tınılar. Mikrofon elimde, anlatırım onları. Türkünün ahengiyle rap batağında buldum. İçimdeki yangın hislerimle vurdum. Doğunun sesleriyle, batıyla sarılıp geçmiş, gelecek her an şimdiyle doldu. Türkünün.
Türkünün ahengiyle rap batağında buldum. İçimdeki yangın hislerimle vurdum. Doğunun sesleriyle, batıyla sarılıp geçmiş, gelecek her an şimdiyle doldu. Türkünün, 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 türkünün ahengiyle rap batağında buldum. İçimdeki yangın hislerimle vurdum. Doğunun sesleri.